Bu konularda ben uzman değilim ama benim anladığım kadarıyla bize en dürüst davranan bedenimiz. Bedenimiz çok rahatlıkla bir şeylerin doğru gitmediğini her zaman yalan söylemeden belirtiyor.
Aynen. Aynen.
Oysa zihin ya da psikolojimiz bize çoğu zaman yalan söyleyebiliyor. Değil mi?
Evet, kendimizi, yani bu savunma mekanizması diyoruz biz buna. Kabul edemiyoruz bazı şeyleri. Onun için, yani sanki bir kısır döngüde biliyorsunuz, şeyler oluyor, hamsterrad. Ne onun Türkçesi? Bülent Bey yardımcı olun.
<laughs>
<chuckles> Yani bazı hayvanlar böyle, bir dairede koşuşturur.
Sanırsam Türkçe'de de hamster diyorlar. Hamster'ın
Evet, daire gibi hep koşması, durmaması.
evet.
Biz de öyle bir duruma giriyoruz ve ancak dışarıdan birisi o koşuyu durdurabilir. Yani ondan sonra bizi rahatlatabilir ve yeniden farklı bir motivasyonla, farklı bir çalışma etiğinle işe döneriz.
Bu arada İlhan Postaloğlu arkadaşımız belirtti. Hamster tekeriymiş Türkçe'de hamster <laughs> Hamster tekeri.
A, güzel. <chuckles> Sağ olasın.
Bunu da öğrenmiş olduk. Evet.